Şimdi Uzupis'teyim. Burası ülke içinde ülke, yani Vilnius'un ortasında bağımsızlığını ilan etmiş ve bir anayasası olan bir ülke. Şimdi bunun bir meydanı var. Angel, e, melek heykeli ve burası bir Uzupis'in meydanı. Şimdi buradan e, ülke dediğimize göre bir de anayasası var. Şimdi Užupis Anayasası'na doğru gidiyoruz. Bu bir duvarda e, ilan edilmiş. Uzupis'in tabi bayrağı var. Onu gösteririm. Anayasa duvarına doğru gidiyorum şimdi. Şöyle karşıdan alayım. Evet. Užupis Anayasası, anayasa duvarı, Constitution. Burada Türkçesi de olması lazım. Şimdi Türkçeyi bulacağız ve okuyacağız nelermiş. Anayasa. Evet, şurada. Evet. Diyor ki herkes Vilnelė Deresi kıyısında yaşama hakkına sahiptir. Vilnelė Deresi de herkesin yanında akıp gitme hakkına sahiptir. Herkes sıcak kullan, sıcak su kullanma, kışın ısınma ve bir çatı altında barınma hakkına sahiptir. Herkes ölme hakkına sahiptir ancak bu bir zorunluluk değildir. Herkes hata yapma hakkına sahiptir. Herkes özgür olma hakkına sahiptir. Herkes sevme hakkına sahiptir. Herkes sevilmeme hakkına sahiptir ancak bu şart değildir. <clears throat> Herkes sıradan ve tanınmamış olma hakkına sahiptir. Herkes aylaklık yapma hakkına sahiptir. Herkes kedi sevme ve ona bakma hakkına sahiptir. Herkes taraflardan biri ölene kadar köpeğe bakma hakkına sahiptir. Köpek, köpek olma hakkına sahiptir. Kedi sahibini sevmek zorunda değildir ama ihtiyaç duyulması halinde yardım etmelidir. Herkes bazen sorumluluklarından habersiz olma hakkına sahiptir. Herkes şüphe duyma hakkına sahiptir ama bu bir zorunluluk değildir. Herkes mutlu olma hakkına sahiptir. Herkes mutsuz olma hakkına sahiptir. Herkes susma hakkına sahiptir. Herkes inanç hakkına sahiptir. Hiç kimse şiddet kullanma hakkına sahip değildir. Herkes önemsiz ve önemsizliğini takdir etme hakkına, önemini ve önemsizliğini takdir etme hakkına sahiptir. Herkes anlama hakkına sahiptir. Herkes hiçbir şey anlamama hakkına sahiptir. Herkes birden fazla ulusa ait olma hakkına sahiptir. <clears throat> Herkes doğum gününü kutlama ve kutlamama hakkına sahiptir. Herkes adını hatırlamalıdır. Herkes sahip olduğu şeyleri paylaşabilir. Hiç kimse sahip olmadığı şeyleri paylaşamaz. Herkes kız ve erkek kardeşe, baba ve anneye sahip olma hakkına sahiptir. Herkes özgür olabilir. Herkes kendi özgürlüğünden sorumludur. Herkes ağlama hakkına sahiptir. Herkes yanlış anlaşılma hakkına sahiptir. Hiç kimse başkasını suçlu gösterme hakkına sahip değildir. Herkes bireysel olma hakkına sahiptir. Herkes hiçbir hakka sahip olmama hakkına sahiptir. Herkes korkmama hakkına sahiptir. Mağlup etme, karşılık verme, teslim olma. Aslında son üç, otuz dokuz, kırk, kırk bir. kırk bir maddelik bir anayasa bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle ben kendimi değil de burayı göstereyim. Şöyle. Evet, bu bir duvarda ve kaç ülke? Wow, bir taraftan bir tarafa şöyle gösterirsek eğer böyle çokça, bilmiyorum kaç tane ama birçok dilde, birçok dilde ve gördüğünüz gibi Türkçe'de de bu anayasa burada ilan edilmiş. Užupis Cumhuriyeti, Litvanya'nın başkenti Vilnius içerisinde ayrı bir ülke. Tabii bunu bir Vatikan gibi, Roma'nın içerisinde ayrı bir ülke gibi değerlendirmemek lazım. Bu daha çok böyle biraz ütopik bir şey. Anayasayı da gördüğünüz gibi biraz böyle mizahi bir dille de yazılmış ama mizahi bir dil de olsa tamam, ben de bu anayasanın altına imzamı koyarım doğrusu. Duvarlar işte böyle, başka ülkelerdeki <laughs> duvarlar böyle eğlenceli de olabiliyor. Bizde her şey biraz katı. Evet. Şöyle şimdi şu Angel heykeline doğru gidiyorum. Dediğim gibi bunu bir e, Roma'nın içerisindeki bir mahalle olan ve bir ülke olan ve gerçekten de dünya ulusları içerisinde, dünya ülkeleri içerisinde çok büyük bir etkisi olan e, Vatikan'la karşılaştırmamak lazım. İşte Angel heykeli şöyle güneşi karşımıza almadan şuradan göstereyim. Böyle.
Tabii şimdi Litvanya çok, sokakları çok temiz bir ülke. Sadece sokakları değil, doğası da çok temiz. Dün yaklaşık bir yüz elli kilometre yaptım. Ee, Vilnius dışında birkaç şehre gittik böyle. Dağ taş çok temiz. Yerde herhangi bir şey yok. Hatta bir içecek içtik cam e, şişede. Onu rehberim şeyi atmadı. Şişeyi atmadı. Bagajına koydu. Bunun her birisi bir şey dedi, bir değer dedi. Gerçekten de öyle görülüyor ve e, maddi bir karşılığı var. Götürüyorsunuz belli marketlere. E, karşılığında çok cüzi de olsa bir para alıyorsunuz ve dolayısıyla bu bir otokontrol e, sistemi de yaratıyor. E, keşke bu bizde de olsa ama ne yazık ki bizde öyle bir şey yok. Evet, Uzupis'i gezmeye devam ediyoruz. Aslında çok bir esprisi yok. İşte çevrede kafeler, şunlar bunlar var. Anayasasını okuduk. Bu daha çok biraz böyle e, turizmi, turizme ivme kazandırma amaçlı diye de düşündüm ben. Tabii bir esprili bir şekilde isterseniz e, pasaportunuza damga da basıyorlar. İsterseniz tabii. <clears throat> Küçük bir mahalle ve mahallenin sınırlarını, sınırları dışarısına, dışına çıkarken de her birinde işte Užupis burada bitti gibi bir tabela koymuşlar. O da eğlenceli bir tabela. Öyle bir ilginç bir şeyi var. Hmm, yapısı var. İşte bir Tesla. Tesla'ya e, Türkiye'nin dışına çıktığınızda hemen hemen her ülkede, tabii Avrupa'ya doğru çıktığınızda her ülkede sokaklarda bolca karşılaşıyorsunuz. Çünkü burada elektrikli otomobillere e, İndirim demeyelim de vergi teşvik olsun diye, hani artık bu şeyler kullanılmasın, fosil yakıtlar kullanılmasın diye teşvik olsun diye elektrikli otomobillere indirim uygulanıyor ya da işte o Uzupis'in meşhur deresi ve meşhur kilitleri çokça takmışlar. Çok da eskileri de var. İşte o dere. Bir de şimdi karşıya geçeceğim. Sonra bu kiliseye bir bakalım. Užupis. Evet. Böyle. Şöyle her iki tarafında da kilitler. Böyle çok eğlenceli, güzel kafeler. Burada bilmiyorum, bir sergi belki ya da her neyse. Ben bilmiyorum. Öyle. Şimdi şu dini yapılara bir bakalım. Burada tabii şu heykel çok meşhur. Bir deniz kızı sanıyorum, bronz bir deniz kızı. Saçları da biraz Medusa yandırıyor ama öyle bir deniz kızı. Bizde olsa orada durur muydu? Bilemiyorum şimdi. Son yıllarda bir de bizde bu heykel karşıtlığı olayı da var ya. Ne yaptınız? Heykel yaptınız. Aslında heykeller şehirlerin sanat düzeyini de gösteriyor. Sanat anlayışını da gösteriyor. Sanatsal doygunluğunu da gösteriyor. Ama neyse artık. Siyasi bir konu, fazla irdelemeyelim. Bakalım açık mı burası? Merak ediyorum. Aynı zamanda tabii eski Vilnius'tayız. Old Town'dayız. Böyle. Bugün pazar. Sanıyorum. Evet, açıkmış. Bir bakalım. Çok da rahatsız etmeden. Hmm.
Evet. Kimseyi rahatsız etmeye hakkımız yok. İbadet anı. Onu da kısaca görüntülemiş olduk. Bugün pazar olduğu için ibadethaneler etkin. Evet, öyle. Tabii temizlikten bahsetmiştik. Gerçekten neredeyse şehir dışındaki çim alanlar bile sanki şu an yeni biçilmiş gibi. Ve yerlerde en ufak bir çöp yok. Şöyle. Bakalım şurada da zarif bir kilise var. Bir de oraya bakalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Bu arada tabii Türkiye'ye göre biraz soğuk, biraz değil bayağı bir soğuk. Ee, tarih Mayıs sekiz ya da yedi Mayıs mı bilemedim. yedi ya da sekiz diyelim. Elbette ki tüm Avrupa'da olduğu gibi burada siz ayağınızı yola koyduğunuz zaman trafik otomatik olarak durur. Elbette Litvanya'nın sanıyorum iki buçuk üç milyon nüfusu var ve bu iki buçuk üç milyon nüfusun beş yüz bini e, başkentte yaşıyor. Yani Vilnius'ta, yani bu şehirde. Sokakların, tabii bugün biraz da pazar, pazara göre bir e, kıyaslama yapmak da gerekir. Sokakların böyle çok tenha, sakin olduğunu görüyoruz. Yürürken şöyle insana bir ferahlık geliyor. Ben bunu hemen her gittiğim ülkenin şehrinde şöyle bir koku kıyaslaması yapıyorum. Ee, ilk geldiğim zaman şehrin, e, her şehrin kendine özgü bir kokusu oluyor. Dolayısıyla bu şehrin kokusu da güzel. Tabii şimdi bahar, e, ağaçlar yeni yeni çiçeklenmiş burada. Biraz tabii ki Türkiye'ye göre geç çiçeklenme oluyor. Çünkü burası e, daha kuzeyde ve daha soğuk. Şimdi de sabah baktığımda sekiz derece gösteriyordu ama biraz işte ne güzel. Burada Dovana, Vilnius diye çiçeğin cinsi de yazılmış ama bilmiyorum ya da farklı bir şey ama orada bir öyle bir sanki çiçeğe ait bir e, şey gibi gördüm. Olabilirdi, olmayabilirdi. Şöyle bakalım. Şimdi içeriye doğru girelim. Adomo Miskevicius ya da nasıl okunuyorsa. Hmm. Bunu aslında çevirerek okumak lazım. Bilemedim şimdi. Bakalım. Tuğladan bir kilise ya da dış kaplaması böyle tek tek tuğlalardan oluşmuş. Hatta sanki şurada kullanılan tuğla formları da yerleştirilmiş gibi. Eğer öyleyse gerçekten çok ince bir düşünüş. Tabii ki mimarlık, mimari çok ayrı bir sanat mı diyelim, sanat diyelim. Elbette ki mimari bir sanat. Eğer mimar bunu gerçekten böyle düşünüp buraya koyduysa ki koymuş görüldüğü gibi, onu da kutlamak lazım. Yine dediğim gibi burası bir kilise. Evet, buradaki girişte bir ağaç var. Elma ya da armut sanırım. Çok da bilemedim. Buraya bu bir dilek ağacı ama gördüğünüz gibi en çok e, Ukrayna Ukrayna bayraklarını teslim eden kurdeleler asılmış. O da ne ifade ediyor? Ee, Litvanya Ukrayna'yı Ukrayna'ya çok büyük destek veriyor. Gönül bağı içerisinde olduğunu her şeyde vurguluyor. Şimdi içeri gireceğim. Gene burada da kapılar da oradan açılmıyor. Şöyle yandan küçük bir kapı var. Oradan giriliyor.
Evet, bununla bitirelim.